Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İyilik, güzellik, sağlık üzerinizde olsun arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir haftadır video yükleyemiyordum arkadaşlar. Malum hayat koşulları. Bugün sizler için kartlarımı kardım. Sizler adına güzel, olumlu dileklerde, isteklerde bulundum. Sizler de pozitif enerjinizi yollayın. Bakalım kartlarım bugün size neler söyleyecek, hep birlikte dinleyelim. Hatırlatmalarımı yapayım. Hacer'le Tarot kanalımı açtım. Yorumlarda aşağı bırakacağım arkadaşlar. Linkten ulaşabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda tüm tarot açılımlarımı oradan yapacağım arkadaşlar. Bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız beni motive ediyor. Hadi o zaman geçelim genel bir tarot açılımına. Arkadaşlar bugün ayın 11'i, 11 Kasım. Bununla ilgili gökyüzü olayından bahsedeceğim videonun sonunda. Evet. Etrafına duygularını yansıtıyorsun ama yanlış yansıtıp yansıtmadığın hakkında sürekli çelişkiye düşüyorsun. Bazen derin duygular içerisinde oluyorsun, bazen duygusal oluyorsun. Dikkatli olman gerekiyor. Çünkü tamam hayal dünyan olabilir ama hayallerini gerçeklerden üstün tutarsan bu seni yıkıma uğratır. Bununla birlikte kurallara, insanların sana söylediklerine karşı gelip bu karşılığa diretebilirsin. Tekrardan yeni bir iş atılımı yapabilirsin. Unutma ki kaderini değiştirmek senin elinde. Tutkularını, isteklerini kendini tatmin etmen gerekiyor. Sezgilerini kullan. Hissiyatlısın ama kullanmak istemiyorsun. Sorumluluk sahibi, zeki, cömert bir yapıdasın. Bununla birlikte isteklerine ulaşma hevesin var ama çalışman yok. Bir an önce bunu geçmelisin. Tekrardan diğer kartım Joker kartı. Yenilik olacak hayatında, her koşulunda, iş, aşk, kariyer. Bazı konularda saf ve tecrübesiz olabilirsin ama tutup da tabii ki bunu bangır bangır söylemiyorsun. Tekrardan küçük sıkıntıları dert etmemelisin. Ben bunu kenara bırakayım sonra hallederim deyip hasır altı yapabilirsin ama bu küçük sıkıntıyı büyütüp de hayatını darmaduman etmene gerek yok. Şaşırdığım birçok olay olmuş. Bununla birlikte insanlara iş, kariyer, aile her konuda net ve açık olmalısın. Sen neşeli bir insansın. Bunun Bunun nedeni ise deneyimler diyelim artık ya da öyle gösteriyorsun. Eğer doğru kullanırsan sana gelecek şansı ilerleyeceksin ve bir başarı elde edeceksin. Önemli bir karar almadan önce senin için doğru ve mantıklı olanı seçmen gerekiyor. Çünkü hata yapmana sebep olabilir. Diğer kartım İmparatoriçe <laughs> konuşamadım. İmparatoriçe kartı. Canlılık, verimlilik, yeniden doğuş gerçekleşecek hayatında. Senin iyi ve kötü de yaptığın her konuda başarı da takdir edilecek. Bunu göreceksin. Sadece değişen hayat koşullarına ayak uyduramamaktan korkuyorsun. Korkma, uydurursun. İş alanında iyi bir pozisyon ya da tekrardan bir iş teklifi, yeni bir kariyer elde edebilirsin. Rutinlikten nefret ediyorsun. Bu zaten ortadan kalkacak. Bolluk, verimli zamanlar, maddi manevi rahatlayacağın bir dönem gelecek. İkili ilişkilerde duygusal anlamda sen güveni tercih ediyorsun. Karşı taraftan da bunu bekliyorsun. O güven sana gelecek. Mutluluk söz konusu. Giriştiğin işler başarıyla sonuçlanacak ve sen de bunu göreceksin. Diğer kartım ise kupa onlusu. Hissettiğin kendi hayatınla ilgili olumlu ılımlı şeyler gerçekleşecek. Tabii bu demek değil ki senin hayatında 40 tane şey istedin 40'ı da olacak değil. Bazıları olmayabilir. Bunun sebebi kendi kendine yaptığın hırs ve baskıdan kaynaklanıyor. Duygusal olarak huzuru, neşeli bir yaşamı, enerjinin üst seviyeye çıkacağı güzel bir döneme giriş yapacaksın. Aile ya da aile bağıyla bağlı olduğun birileriyle aranı düzeltebilirsin. Evlilik, ikili ilişkiler olarak ciddi adımlar atılacak. Bunun yerine bazen kafanı kurcalayan gereksiz insanlardan kaçman gerekiyor. Senin istediğin huzur, güven, başarı, mutluluk. Zaten sen istersen bunu elde edebilirsin. Diğer kartım ise güç kartı. Aynı şekilde diğer kartlarla bağlantılı. İlerlemek istiyorsun. İş, aşk olarak adım atacaksın. Ama bencil olmaman gerekiyor her konuda. Bu kart sana insanlarla diyalogların arasında uzlaşmayı önerir. Karşındaki kişi cesur, sorumluluk sahibi olmalı. Düşmanlarını sen dize getireceksin. Sana yapılan kötülüklerin karşılığını vereceksin. Maddi manevi güçleneceksin. Lakin sabırlı olmalısın. Sabırsız olup da aniden çıkışlar yaparsan yapacağın olayları geciktirir bu. Duygularını kontrol altına almalısın. Kupa kraliçesi <clears throat> ince düşüncelisin, detaylara takılıyorsun. Anlaşılmadığını düşünüp kendini geri çekiyorsun.
Sevgin seni her koşulda zorlayabilir. Ama bir ilişkide sevgiyi istiyorsan yanında bunun için gözyaşı da olmalı, acı da olmalı. Yani hiçbir duygu tek taraflı değildir. Sezgilerini kullanman gerekiyor. İlk başta da söylemiştim. Başarı ve aşk hayatına gelecek. İstesen de istemesen de olaylardan ve insanlardan etkileniyorsun. Bunu bir kenara bırakmalısın. Rahat olmayı seven, dürüst, sadık, sevecen bir yapım var. İyi bir eş olacak kapasitedesin. <clears throat> İyi bir sevgiye sahipsin. Son kartım ise tılsım ikilisi. Bu dönemde hiçbir şey hissetmek istemez bir insan istemiyorsun. Enerjin biraz kırılmış. Enerjini toparlaman lazım. Her olaya aşk, ilişki, para geniş açıdan bakmalısın. Bu kart esnek olmayı, esnek olman sayesinde sana güzel getirilerin olacağını söyler. Risk alırken iyi düşünmen lazım. Sen değişeceksin. Bu değişimi kabul etmelisin. Hayatında bir seyahat gerçekleşecek ve hayatında olumlu olaylarla ilgili dengeyi kurman gerekiyor. Girişimlerinde zorlanabilirsin. Bir olmadığında kaçmak yerine ilerlemeyi tercih et ki önün açılsın. Cesur ol ve bu cesur olmanın karşılığını her koşulda alacaksın. Evet arkadaşlar, genel tarot açılımım bu kadardı. Tabii ki devam edeceğim tekrardan diğer kartlarımla. Her kartları açtığımda arkadaşlar tekrardan bir dilekte bulunup olumlu enerjilerinizi gönderin, isteklerinizi ortaya koyun ve kartların size söylediklerini dinleyin. Şimdi içsel bir, yani ilahi olarak kalben derler ya, kalbim ferahladı, rahatladım. Bir rahatlama yaşayacaksın. İstemediğin bir sırrın açığa çıkabilir. Sen gizemlisin, sezgilerin güçlü, bazı bilinmeyen olayların var. Daha doğrusu insanların bilmesini istemiyorsun. Bununla birlikte alışılmış olanı bırakmalısın. Ev değiştirebilirsin ya da taşınabilirsin. Ekonomik güç kazanacaksın. Asaların içi olanı sana sevindirici hayırlı haberler gelecek bir aracı ile sürprizim var. Şeytan kartım, bağımlılıkların seni yanlış yapmaya itiyor. Seni duygusal ve sevgi anlamında baştan çıkarma isteği olan birisi var. Baskı, esaret sana göre değil. Gururunu kırman gerekiyor. Yani gururunu kullanmasına insanların izin vermemelisin. Egonu azaltmalısın. Sebebi kendini birazcık alçaktan alman gerekiyor. Etrafında istesen de zaten bu kartlar peşi peşi gidecek şimdi, anlayacaksın. İstesen de istemesen de fesat insanlardan ya da kötülüğünü düşen insanlardan kaçamıyorsun. Etrafında çirkin insanlar var. Zaten bunu kılıç içi olanı ile anlayacaksın. Rakiplerine karşı bir başarın olacak. Bildiğin senin hayatınla ilgili bir lafı, dedikoduyu alıp başkasına götüren bir taşıyıcı mevcut. Ya bildiğin kendileriyle kıyaslama yapıyorlar, dedikodunu yapıyorlar, düşmanlık içlerinde besliyorlar bunu. Aman dikkat. Ay kartım, inişlerin çıkışların yormuş seni. Güven sorunu yaşıyorsun. Sana garezi olup düşmanlık yapan, gizliden seni kıskanan birileri var. Yanılmaktan, yani şaşmaktan, bir şeylerden korkma. İnsanız da beşer şaşarız. Böyle şeylere takılma. Dediğim gibi bu üç kartta senin düşmanın olduğunu, kendine bir an önce çeki düzen vermen gerektiğini söylüyor. Etrafını kolaçan et, kendini kolla. Son kartım ise asaların yedilisi, sabırlı olup çabalayan en iyi sonucu alır. Zıtlıklar son bulacak, cesaretini toplama zamanı, bir tartışma yaşanabilir, olumlu değişimler olacak hayatında. Evet. Devam edelim. Genel açılımlarımıza. Genel açılımlarımda bu kartlarımı, melek tarot kartlarımı iş kariyer olarak koymak istiyorum ben. Şimdi sen iş, kariyer olarak kendinden eminsin, sıcakkanlısın ve sana yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmuyorsun. Mutlu olmak istiyorsun. Bu mutlu olma isteğinde senin üzerinde bu enerji, bu kabiliyet var. Bunun farkında olmalısın. Cömert, profesyonel, sorumluluk sahibisin. İşlerinde pratik olabiliyorsun. Bir başarılı zaman dilimi gelecek. Sana sunulan her fırsatı değerlendirmelisin. Sen yönetilmek sana göre değil, yönetmek sana göre. Organizasyoncu ve mantıklı düşünebiliyorsun. İnsanları bir arada toplayıp enerjini onlara yansıtabiliyorsun. İş, kariyer olarak ilerleme arzum var. Daha anlamlı, daha iyi, maddi manevi seni yormadan, üzmeden bir şeylerin olmasını istiyorsun. Yaratıcı gücün, parantez bir şeyleri yapma, geliştirme üzerinde olacak. Kaliteli ve iyi bir şey onaylanacak hayatında. Hani bir patrondan, birisinden iş onayı alırsın ya da bir polis olacaksındır, okul kazanacaksındır. Bir onay gerçekleşecek. İnsanlarla zaten bu onay gerçekleştikten sonra yakın ilişkiler kuracaksın. Kararlarını dikkatli tartmalısın. Senin sağlığını bile etkileyecek nitelikte. Bununla birlikte son kartım sezgili, duyarlı, yardımsever, arkadaş canlısın. Biraz önce de söylediğim gibi <clears throat> hayatına yeni ilişkili insanlar girecek. Yeni ilişkilere adım atacaksın. Sevgililik olarak değil, kariyer, iş ortamı, çevre, arkadaşlık olarak bahsediyorum. Çünkü aşk olarak başka bir tarot kartı kullanacağım. Şimdi senden istediğim, bu videoyu izleyip dinleyip sayfama üye olup beğenip yorum yapan herkes için kartlarımı açıyorum. Öncelikle aklından bir insan geçir. Bu aklındaki insan için açtığım 7 kart. Bu da senin için açtığım 7 kart. Bunları yorumlayayım. İkiniz için de açılım yapacağım. Aklındaki insan, farkındasın, bağımlı. Bazı takıntıları, bağımlılıkları var. Yani kendini geri tutamıyor. Cinsel bir çekimi var ki bu istemsiz olarak oluyor. Çok fazla seni arzuluyor ve istiyor. Bir yanı süregelen hayatı süpürüp bir şeylerin altına atmak olsa da bunu yapamıyor. İkilemlerde kalmış. Senin arzulamakla başka birini sevmek arasında gitgellerde kalmış. Artık netlikleri ortaya koyması gerektiğinin farkında. Çünkü neyi sevip neyi istediğini bilmiyor. Değişmek istiyor. Bir şeyler için olgunlaşmak, dönüşmek istiyor. Ama üzerinde sıkıntılar var. Lakin bir süre sonra bu kara bulutlar dağılacak. Aydınlığa kavuşacak. Hala hüzün, keder dolu bir dönemde. Kalbi kırılmış, mutsuz olmuş. Aslında senin ahın bir nevi karşılık bulup ondan çıkmış. Sen ise ani beklenmedik olaylar yaşamışsın. Kırılmışsın, üzülmüşsün. Yani demişsin ki ben ne yapacağım, ne şekilde ilerleyeceğim? Çözüm arayışına girmişsin. Kapının anahtarının sende olduğunu bile bile o kapıları açmamışsın. Kendi sevginin farkındasın. Kendi kendine demişsin ki ben sevgimin farkındayım. Ben ne kadar büyük sevdiğimi biliyorum demişsin. Haber gelmiş sana bir şekilde insanlarla ilişki konusunda, ikili konuşmalarda haberleşmeler söz konusu. Kadersel olarak şanslı bir zaman dilimine gireceksin, merak etme. Senin isteğin bu doğrultuda. Karanlığın ardından doğan güneş gelecek. Eril dişi uyumu söz konusu olacak. Sen zaten sağlam duruşundan taviz vermemişsin. Her şeyi yerinde ve zamanında yaşamayı seviyorsun. Aklındaki kişi ile aranda ise köklü sağlam ilişkiler olacak. Bir kutlama söz konusu. İkiniz de hedeflerinizi belirlemeniz gerekiyor. Lakin ikinizin de aklına takılan tüm soruları birbirinize bir şekilde sormanız gerekiyor. Ne istiyoruz? Ne yapmalıyız? Seviyor muyuz? Amacımız ne? Biz sadece arzuladığımız için mi yan yanayız? Çıkarımız için mi? Yoksa sevdiğimiz için mi? Gibi soruları yanıtlaman lazım. Sen korkuyorsun. Merak etme, karşındaki insan da korkuyor. Ayrılmaktan, tekrar aynı hataların olmasından, savrulmasından ki bu birleştikten sonra.
Bir şeyleri artık geçmişte bırakmanız gerekiyor. İkinizin de yeni bir başlangıç yapma isteğiniz varsa sonlandırıp bitirmelisiniz ki yeni başlangıç oluşturasınız. Bilgiye olgun davranmanız gerekiyor. Düşünceleri artık mantıkla ortaya koymalısınız ki isteklerinize ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi size bahsedeceğim 11-11'den bahsedeceğim. Bugün ayın 11'i, bu ne demek? Kasım'ın 11'i, 11-11 Ay'la Jüpiter birbirine kavuşacaklar arkadaşlar. Saat akşam 10 gibi gerçekleşecek bu olay. Dilek kapıları, istek kapılarını açık tutun. İstekleriniz, dilekleriniz için güzel şeyler dileyin ve bunu tüm duyu organlarınızla hissedin. Yani içinizden gelerek dilemek diyeyim ben buna. Kalbinizi ferah tutun. Bununla birlikte eğer isterseniz burçların tarot açılımları, burçların kahve falları ve burçların uyumlarını gerçekleştirebiliyorum. Bilirim sizin için. Örnek veriyorum. Koç ile İkizler Burcu aşk, evlilik olarak birbirlerini tamamlarlar. Koç ve İkizler çok yönlü ve aynı zevklere yönelirler. Özgürlüğü seven, fazla sıkıya gelemeyen tipler bunlar. Eğer ortak yönlerinizi açığa çıkarırsanız istediğiniz bu mutlu, huzurlu birlikteliğe kavuşabilirsiniz. Huzursuz bir arayış içinde olursanız, tedirginlik çıkarmak isterseniz birbirinizi çekememenize, birbirinizden kopmanıza sebep olabilir. Örnek verdiğim gibi ay bu şekilde yorumlayabilirim. Tabii siz isterseniz size kalmış yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hacer'le Tarot kanalımı açtım. Oraya da desteklerinizi bekliyorum. İlerleyen zamanlarda tüm tarot açılımlarımı kanalımdan yapacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugün güzel bir gün olacak. Yarın da güzel bir gün olacak. Sen kendini ne şekilde yönlendirirsen o şekilde iyilik ve güzellik seni saracak. Sen sorunlardan daha güçlüsün. Kaldır başını, ilerlemeye devam et. Hoşça kalın.